Kule niye bana vurmuyor? What? Kuleyi bug'a soktum Morde ile. Yüksek elo. Selamlar. Bugün diğer hesabıma geçiş yaptım ve o karşımızda bir milyon Udyr var. Aa, diğer hesabıma da denk geldi bu adam. Aa, bugün denk geldi bu arada. Girişimizi de yapalım. Hepinize selam dostlar. Ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on, sezon on iki Dünya Nasus birincisi. Bugün top lane'de nasıl oynayıp rakibin içinden geçeceğiz. Bu adam bugün beni yenmiş miydi? Da Zümrüt iki yüz altmış dokuz L P yüzde yetmiş kazanma oranı. Evelynn yüzde altmış kazanma oranı, iki yüz elli dört L P, Elmas bir, Elmas iki, Zümrüt bir ve adam çok kötü duruyor lan, bu ne böyle? Aa, hesabı da bulunmuyor. Vay halimize. Karşımızdaki Udyr bir milyon yüz altı bin. Udyr üçüncüsü. Ustalık sıfır, Elmas üç, yüzde seksen iki kazanma oranı ne? Vay be. Grandmaster yüz seksen dört. Haydi bakalım. Takım hazır, dört pot. Girdim eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Nasus nasıl oynanır? Ayrık ittirme nasıl yapılır? Koridorunu nasıl domine edebilirsin? Hepsini anlatacağım. Bak bu hesapta şöyle iki tane bundan çıkıyor. Sanırsam neredeyse de bir milyon Nasus falanız. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Umarım eğlenceli bir maç olur dediğim gibi. Çalıda bekliyor olabilir. Bekleyeceğiz. Ben olsam çalıda beklerdim.
Düşüncelerin sare.
Çalıda olduğunu biliyordum. Haha. Bekleyelim ufaktan bittirsin. Alet basıp koşabilirdi üzerimize. Bak Q'yu açtığı için fazladan vuracak. Uzaktan bir tane attım. Mana akışı yüzüğümüz gelsin dedim. E'nizi çok kullanmayın arkadaşlar. Bakın çok fazla mana yiyor. Minyon alabiliyorsan falan kullan. Ha, burada lane niye adam itiyor şu an? Lane'in durumu bir vahim oldu. Tamam, sıkıntı yok. W'yu da açtım. Uzaktan uzaktan oynayacağız.
Ölüm arasında
Büyük minyon alırken birazcık acı çekebiliriz. Hatta canımızın yarısı gidebilir.
Sinsi kaplan.
Haydi bakalım ne olacak. Bence yapabileceğimiz en iyi şeyi yaptık. yirmi dört stack olduk. Yavaş yavaş oynayacağım. Arkadaki büyücüyü alalım. Udyr, ben sana karşı agresiflik yapmam kardeşim. Sen istediğin kadar koş. Aa, bizimkiler savaşıyor ama çıkmaları lazım.
asırlar boyunca bekledim.
Oo. Udyr'a skor verdiler bile. Üzerine flash'ını attı. Üzerine lane adama doğru ittirecek. Daha da üzücü. En üzücü olanı bu zaten. Skordan bile üzücü. Şimdiden videoya like atmayı unutmayın. Bu sayede YouTube bizi önerecektir. Destekleyenlere çok teşekkür ediyorum. Mükemmelsiniz. Bak şu an göz göze geldik. Like'ını at.
Senin haddin
Yemek yiyorsan da afiyet olsun. Manamızı bitirdik. Arkadaş bir de dondurmayı isteyecek hani. Oğlum aslında belki ben bunu keserdim. Ha, tırpanla başlamış. Şu hasara bakın, çok saçma. Botumu bastım. Sakin sakin oynayacağız.
sabrımı zorlama.
Yardım gerekmez. Sarsılmaz kaplumbağa.
Güzel.
Başlangıcım.
Oo, mavi güçlendirme de vermiş. Teşekkür ediyorum. Çok güzel başladık lan. Bayağı eğlenceli olacak bu maç belli. Arkadaşlar bu hesabın elosu çok garip. Önceden Challenger olan hesabım bu. Birazdan göstereyim size. Önceki elosundan dolayı sanırsam sürekli karşıya Challenger falan atıyor. İşte ne bileyim Master atıyor, Grandmaster atıyor. Şimdi de mesela Master attı. Ben Zümrüdüm daha. İlginç bir muhabbet. Abi sen bana bayağı bir kaybettin ya. W'muzu atalım. Kha'Zix'e mi güveniyor bu arkadaş?
Sinsi kaplan.
Güvenebileceğin kimse de kalmadı. Hızlıdan base'imi atıyorum. Geldiğimizde içinden geçiyoruz. Haydi bakalım. Bunu aldım. Ayakkabıyı aldım. Koşmaya başladık. Şunu gösterecektim. Gördüğünüz gibi şampiyonluk, şampiyonluk, şampiyonluk. Keser miyim ben bunu? Aletini aldım.
Denge ve güç. Bize yardım gerekmez.
Onların ihtiyacı.
Belki bir W daha. Tosbağa formunu açtı. En azından lane'i donduruyor gibiyiz.
Hayatın ötesine yolculuk.
İkinci yetenek W fullleyeceğim. Saldırı hızını kırmam lazım. Eleman bir de Udyr oynadığı için her oyun farklı bir build yapabiliyor. İsterse A D kasıyor, isterse tank kasıyor. İsterse gidiyor bir anda A P kasıyor falan. Aletimiz olmadan agresiflik yapmayalım ya. Ama şöyle de düşünün. Adamın aletini aldım. Benim aletim var ve kesebileceğim. Q Q atmayı deneyecek.
Ölüm arasında ölümsüzlük var.
Totemini keselim.
Baharın bereketi.
Kankalar bu ne ya?
Çağların içinde.
Veigar'a güvendik, öldük. Hoş olmadı sanki. En azından benim açımdan. Alaz cevher aldım. Ya da alaz cevher almayacağım. Niye diyebilirsiniz? Can kastıkça Udyr'in damage'i de artıyor abi. Daha fazla vuruyor. Helal lan Veigar, onu da kesti. Bir ara Veigar oynamamı ister misiniz? Onu da yoruma yazarsanız mutlu olurum.
Bekle.
Sonuçta stack karakteri. Onunla da bir iki bin stack falan yapalım. Minyonu tutarım, sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bedavadan stack'imi kasıyorum.
Baharın bereketi.
Bize yardım gerekmez.
Gel bakalım. üç yüz altınımızı cebimize attık. Üzerine stack kasacağım. Çok güzel bir gankti. Eline sağlık Evelynn.
Şimdi
Of, kuleden altın alma zamanı. Kha'Zix gelebilir. Şuraya bir totem bıraktım. Otomatik saldırı Q. Bunu her zaman yapıyorsunuz. Bu bir animasyon iptali. Bak elini kaldırdı hemen Q. Şimdi bir daha elini kaldıracak hemen Q. Tam alırken Udyr gelecek.
gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
<laughs> Üzgünüm. Buradan bir can yeniledik. Udyr'in arkasından gidelim mi? Ya da önünden gidelim, aleti basıp keselim.
Ailemizi her daim koruruz.
Bak mesela E atmaya çalıştım, o yüzden Q'yu atamadım. Normalde her zaman Q atarım. Bazen bana soruyorsunuz neden E atmadan ama Q atıyorsun falan diye. Yat bakalım. bir milyon Udyr'i dümdüz ettik. Dakika on üç, iki yüz seksen iki stack'imiz var. Stack sayımız orta. Yani üç yüzün üzeri olsaydı iyi olurdu. Ama halen dakika on üçteyiz. Güzel bir stack sayısı diyebiliriz bence. Oyundaki de üçüncü kuleyi alacağım. Ekstradan altınımız da geldi. Fena kasıldık ha. üç bir iki. Lütfen base'imi gelip bozma bir anda. Tamam, ilah sindireni bitirdin. Aslında buna da gerek yok ya. Üçlü kuvvet alacağım.
Dağın arasında.
Çünkü çok öndeyim. Şimdi bir tane şundan alalım. Böylelikle Udyr'in saldırı hızı bayağı düşecek. Aynı zamanda az hasar yiyeceğim. Aynı zamanda mana yetenek hızı veriyor. Mükemmel bir eşya.
Güz rüzgarı.
Kulemiz gitti mi sanki? Gel lan buraya.
Baharın feryadı.
Son gaz tek kasmaya devam edelim. Takım önde ama halen kaybetme ihtimalimiz olabilir. Öyle bir gelsek.
Her daim koruruz.
Ucundan. Ya ulti açmayayım diyorum bazen. Açmayınca da böyle oluyor işte. Adam ucundan kaçıyor.
İç organlar
Şimdi buradan yedi yüz altın alacağız. Şu kuvvet sağ olsun. Kulenin içinden geçiyorum. Mesela ilah sindiren olsaydı halen kulenin canı buradaydı. yedi yüz altın daha. Donmuş yüreği bitirdim. Ufaktan bir sterak mı alsak?
Meleklerin gitmeye
Hadi alalım. Maviye koşacağım. Oradan ejdere falan gideriz. Bak Q ne kadar hızlı geliyor, gördünüz mü? Top lane'e Vayne gelmiş, daha iyi. Vayne nasıl kesilir oynat bakalım. Şimdi buraya gelip totem atacak muhtemelen.
Ulti açmadığım için ölmeyeyim ya. Bong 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 bong. O neydi lan öyle? Adam dünyanın en iyi hareketini yaptı da aynı. Hadi gelin bir de şurayı alalım.
Ailemizi her daim koruruz.
Alamadık. Aldık. Veigar'cım sen nesin ya? Veigar'a ahlaksız bir teklifte bulundum. Steak doğusu dedim. Ultimi açtım, dövüyorum bu arkadaşı. iki yüz altınımızı aldık. Bir base daha atacağım. Eşya alabiliyor muyum ki? Alamıyorum sanırım ya. Yani alabildiğimiz eşyalar bunlar. Hepsi gereksiz. Top lane'i yaralım. beş yüz tek dakika on sekiz bayağı iyi. Normalde dakika yirmide falan yapabiliyorsunuz. Daha erken de yapılır tabii ki ama. Mesela yani. Bak işine Vayne. Tekrardan stack kasmaya başlayalım. Rakibi üzerine çek, stack kas. Rakibi üzerine çek, stack kas. Olayımız bu. İzlerken eğleniyorsunuzdur değil mi? Derken hayır, hayır. Bir anda F F geldi. Muhtemelen bunun arkasına bir maç daha atmışımdır. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Nasus ile S artı kazandık. Hesabımız Zümrüt bir oldu. sekiz bin üç lose. Kazanma oranımız da yüzde yetmiş iki olmuş. Güzel. yedi bin üç, on K'da on bin altın. Hasar tablosuna geldiğimizde de on bir binle minicik bir gökdeleni diktik. Ama yani şöyle bir bakın. Oyundaki en yüksek ikinci hasar. Yo, üçüncü hasar. Kha'Zix sen nasıl on iki bin vurdun ya? Kulelere toplam hasarda da bir gecekonduyu dikmişiz. on binin altı gecekondu sayılıyor. Keşke biraz daha vurabilseydim. Sizlerden ricam videoya like bırakın, yorum bırakın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Hazırsanız ikinci maçtayız. Yüksek elo ve bugün main'imize karşı oynayacağız. Mordekaiser aldım. Karşıda da bir tane Nasus var. dört yüz bir K Nasus, elli bir K, seksen üç K. Maalesef Grandmaster'dan yine düştüm. Karşı hileler geliyor, wintrade'ler geliyor. Görmeniz lazım yani. Rank kasamıyorsunuz arkadaşlar. Şu an böyle oldu lol. Doran yüzüğü iki potla başladım. Girdim ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Mordekaiser'le bugün rakipleri mahvedeceğiz. Niye yağmur yağıyor lan?
Çok garip değil mi? Şimdi bir de size Morde ile Nasus'u kesme taktiklerini göstereceğim. Late game'de nasıl rakipleri yakalar kesersiniz bunları göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Şöyle bir rakiplerimize bakalım. Ustalık yirmi yedi Nasus, otuz üç Kindred, yüz elli dokuz. Oha, yüzde elli yedi win rate'i var Hwei'nin. Ustalık yirmi dokuz, ustalık altmış beş. Bizim takımda bu şekilde yüzde altmış kazanma oranımız var. yüz seksen L P'yiz. kırk altı, yüz yirmi dört, yüz seksen üç, yetmiş üç. Arda arda kaybeden yazıyor bunda. Bu adam hiç hoş durmuyor. <laughs> Şöyle onun nick'e baksanıza. Şimdiden videoya like atmayı unutmayın. Bu sayede YouTube bizi önerecektir. Bakın kardeşim, bu videoyu atıyorsunuz. Bu aralar atmıyorsunuz, düşmüş. Videoya girdiğin anda böyle ne yapıyorsun biliyor musun? Hemen tao çok güzel video olmuş deyip yorumunu atıyorsun. Bir de like'ını basıyorsun. Halen Nasus'u göremedim. Acaba onlar da bizim red'i falan mı çalıyor? Kafasına vurduk Q'muzu. Gördünüz. Morde'nin Q'su bu. Gürzünü bam diye koyuyor. Yalnız hedeflere daha fazla vuruyor. Sürekli damage'imizi atacağız. Artık şöyle bir tarifi uygulayalım. Anlatacağım. Nasus minyonlara geldiğinde E atacağız, tamam mı? Artık bunu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi adamın bir canı kaldı. W'mu da açtım. W'muz da kalkan veriyor. E'niz de pasif olarak büyü nüfuzu veriyor. Daha çok damage atıyorsunuz. Yine kafasına vurdum. Büyük minyonu aldırmayacağım. Kule hasarını absorbe ettik. Alabildi mi büyüyü? Sanırsam alamadı. Tam anlayamadım. Potumuzda basam canımız yükselsin. Ayağı çabuğu çok güzel kullanmaya baksanıza, canı fullendi elemanın. Güzel. Gank mi yiyeceğiz? Kindred gelebilir diye korkuyorum. Ortada da Lee Sin bir şeyler yapıyor. Çok eğlenceli bir maç olacak arkadaşlar. Nasus late game'de güçlü. Ben de onun late game'ini bitireceğim. Minnak minnak planlar yapacağız. Güzel. Flash'ımı atmak zorunda kaldım. Kule altında ikiye bölündü gibi. İyi mi oldu? Bence iyiydi ya yine. Skorun bende kalması bayağı iyi. Zorlamayacağım. Hızlıdan bir base atalım. Geldiğimizde Nasus'u bir daha keseriz. Bot lane'de de bir şeyler oluyor. Sömüren bakışı aldım. Koşuyorum. İlk eşya Vadi Aran'ı alıyorsun. Karakterin oyunu taşıyor. Nasus'cumuz da kırk beş stack oldu. Sanırsam burada elli iki stack falan yapacak. Geldim kardeş, altı level olacağım bir anda. E, lane'i donduracağım, ne yapacaksın? Sen artık sonsuza dek buradasın Nasus.
Maalesef lane'i donduramadım ama bir yandan bir dondurmamız gerekiyor. Doğru zamanı yakalayacağım. Altı olmaması lazım. Kindred top side oynuyor. Bak bak minyonları nasıl tuttu. Seni seni. Şimdi bu wave'i bırakacağız. Bize doğru gelecek. Kindred kardeşim geldi. Bizim ormana dönmüş. Tam olarak donduramıyoruz ya. Ultiyi basar mı? Kindred daha yeni de buradaymış. Gizliden bunu alacağım. Güzelinden iki yüz altınımızı aldık. Şimdi oyun daha güzel olacak arkadaşlar. Çünkü lane bana doğru geliyor. Benim Nasus'un sanırsam şu an ultisi yok değil mi? Çok güzel bir ulti açtım da devamını getiremedik. Ultiyi orada nasıl açtım biliyor musunuz? Nasus arkama düşecek şekilde açtım. Artık kaybetmeye başlayacak. Çünkü lane bana geliyor. <laughs> Oğlum bu adam ölmek istiyor. Kindred gelmiş. Güzel. Belki buradan vadiyle iki tane kule altını alabilirim. Deneyeceğim. Vadiyi koydum. Çok erken koyduk, farkındayım. iki yüz elli altın geldi. Ah be Kindred beni fena bitirdi ha. Ben de diyorum Nasus niye bekliyor burada? Kule niye bana vurmuyor? What? Kuleyi bug'a soktum orada ile. Gördünüz değil mi? Burayı klipleyelim. <laughs> beş yüz yetmiş beş altın. Aa, E'mizin şeyi de değişti. Kostümden dolayı sanırım. Birini öldürünce efekti değişiyor. Ama orada kulenin vurması lazımdı, vurmuyordu. Yani Nasus sırf bu yüzden öldü. Aa, diğer anı bitirdik. Hızlı bir şekilde Rylai alacağız. Rakibi yavaşlatmam lazım. Çok düzgün oynarsam keserim bak.
Yok, slow'u çok fazla. İki tane sıvışma girdim rünlerden, ona rağmen mükemmel slow'luyor. Rakip ormana dalacağız. Gidip mid'e tutacağım. Nasus alacağız. Rakip üçledi. İnanamıyorum. Adam nasıl kesti beni ya? Samira'yı ultiye alsak ne yapabilir? Öldü. O da öldü. Arkadaşlar Riley'i de bitirdik. Ufaktan bir Zhonya'ya falan başlayacağım. Top lane'e gidelim. Ölecek mi ya acaba? İki tane eşyam var bu arada, adamın eşyası yok. O neydi Pantheon? Harekete bak lan.
Zonya'mızı bitireceğiz ufaktan. İlerliyorum. Top lane'de dört kişi. Öyle bir koşalım tekrardan. Baronumuzu aldık. Ben yine mi öldüm ya? Ben şu an inti koymaya başladım. Çok güzel ezdik başını. Bu niye ölmüyor? Ne yap? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Abi satmayın dedikten bir saniye sonra.
Allah. Jinx pentasını atamadı. Ufaktan da oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Mordekaiser böyleydi. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı yirmi dört L P geldi. sekiz dört altı, on bir bin sekiz yüz altında oyundaki en yüksek üçüncü altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de yirmi dokuz binle koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. üçüncü sıradayız. Ufaktan kaçacağım arkadaşlar. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Mükemmel bir gün geçirin. Sağ kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.